Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Basit eşitsizliklere devam ediyoruz. İki kısımdan oluşacak demiştim sizlere. İlk kısmı paylaştım. İlk kısmı izledikten sonra lütfen burayı izleyin. Hadi devam edelim. 17. sorumuzda devam edelim. Şimdi ne demiş? X kare artı y kare ne demiş? X y reel sayı. Ne demiştim ben size? Reel sayı dediği zaman arkadaşım, reel sayı dediği zaman değer vermek yok. Tamam mı? Yani ne yapacaksın? Aralık bulacaksın. Tamam mı? Aralık bulacaksın. Eğer değer verirsen yanlış yapmış olursun. Hadi bakalım. İçinde sıfır var mı? Önce bu soruyu soruyorduk kendimize. İçinde sıfır var mı? Soru işareti. İçinde sıfır var mı? İçinde sıfır var. O zaman kare alınca 0 küçük eşit x kare küçük eşit olmaz. Kimin karesi büyükse onu yazıyorduk değil mi? Kimin karesi büyük? Burada 5'in karesi daha büyük. Yani 5'in karesini yazıyoruz. Yani buraya ne yazıyoruz? 25 yazıyoruz. Peki bunun içinde 0 var mı? İçinde 0 yok. Yoksa direkt karesini alıyorsun. 1 küçük y kare küçük 16. Sonra taraf tarafa ne yapıyoruz? Topluyoruz. Topladığımız zaman 1 küçüktür x kare artı y kare küçüktür 41. Birden büyük, en küçük ne olur? 2 olmuş olur arkadaşım. Evet. Bu da böyle kare almayı unutmayın. Eğer içinde 0 varsa bak. Tekrar söylüyorum. İçinde 0 varsa sol taraf her zaman 0 küçük eşitle başlar. Sağ tarafsa kimin karesi büyükse o yazılır. Tamam mı? Lütfen bunu unutma. Unutursan maalesef yanlış yapmış olursun. Evet. Devam edelim. Şimdi bu ne diyor? Bunu gelin beraber bakın. Size bu soruyu nasıl çözeceğim biliyor musunuz? Şık eleme yöntemiyle çözeceğim. Şimdi önce şu eksi 5'i karşıya at. X eksi y küçüktür 5 oldu. Doğru mu? X eksi y şu anda 5'ten küçük. O zaman bir kere kesikli olmalı. Tamam mı? Bir kere kesikli olmalı. Bir de şey bulalım. X eşittir 0 için y eşittir eksi 5. Y eşittir 0 için x buradan kime eşit oldu? 5'e. Şimdi arkadaşlar kesikli olacak. Yani şöyle tik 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 diye gidecek. Şimdi burası 5 olacak. Burası eksi 5 olacak. Tamam mı? Bir kere bak. Adana elendi. Bu dursun. Elenmedi. Bu da dur. Bak bu da gitmedi. Bu da gitmedi. Bu gitti. Elendi. Şu anda iki şıkkı elettim. Doğru mu? Bir de gelelim tarama kısmına. Şimdi ben tarama kısmı için ne demiştim ben size? Şimdi x eksi y 5'ten küçük ya. X ve y gördüğümüz yere 0 yazıyoruz aynı anda. 0 yazdım. 0 5'ten küçük mü? Evet. 0 5'ten küçük. O zaman nereye tarayacağız? İçinde 0 0 olan bölgeyi tarayacaksın. Yani şöyle şu bölgeyi tarayacaksın. Bak sen aşağı taramışsın. Bursa elendin. Tamam sen de güzel yeri taramışsın. Sen de kal. Bak kaldı iki şık değil mi? Şık ele ele de bazen bulabilirsiniz yani. Şimdi x büyük eşittir y. Şimdi Bir kere x eşittir y'nin grafiği nasıl çizilir? Orijinden geçecek ve kesiksiz olacak. Çizdim. Güzel. Bak hangi şık kalmıştı? Denizli Ceyhan kalmış. Aha randa. Bak görüyor musun? Denizli ile Ceyhan'daki farkı. Cevap direkt Ceyhan deyip geçebilirsiniz. Denizli'deki grafik arkadaşlar. Denizli'deki grafik x eşittir eksi y'nin grafiğidir. Tamam mı? Evet. Devam edelim. Şimdi 19. soruya bakalım. Diyor ki 19. soru x eksi 3 ile 5 arasında. Tamam, güzel. Yeni alabileceği değerler. Şimdi y'yi yalnız bırakın. Y kime eşit? 11 eksi 3x'e eşit. Doğru mu? Şimdi bu tarafı her tarafı eksi 3'te çarpalım. Çarpalım. 9. Yön değişir. Çünkü eksiyle çarptık. Unutma. Büyüktür. Eksi 15. Şimdi arkadaşım her tarafa ne ekleyeceksin? 11 ekleyeceksin. 11 ekle. 20. 11 eksi 3x. 11 ekle. Eksi 4. Doğru mu? En büyük ne olur? 20'den küçük en büyük 19 olmuş oldu. Bak eksiyle çarptığın zaman unutma. Yön değişir. Tamam mı? Unutursan yanlış olmuş olur. Şimdi gelelim 20. sorumuza. Hala şu yuvarlak nasıl geldiğini anlamış değilim ama neyse. A kare kimden küçüktür? A'dan küçüktür. Doğru mu? A kare A'dan küçüktür. Soruyorum. A kare ne zaman A'dan küçük olur? 0 ile 1 arasındayken. Doğru mu? A kare ne zaman A'dan küçük? 0 ile 1 arasındayken. O zaman bak burada bir sayı ver. Mesela A yerine diyelim ki 1 bölü 2 verelim. En basiti 1 bölü 2. O zaman x 1 bölü 2. Y 1 bölü 4. Değil mi? Çünkü karesini al diyor. Z de 1 bölü 8. Kim büyük burada? Tabii ki x büyük. Sonra y büyük. Sonra da z büyük olmuş oldu. Evet. Şimdi geçelim. Hocam 1 bölü 2 değil de 3 bölü 5 yazsam olur mu? Olur. 3 bölü 5 de yazabilirsin. Peki 4 bölü 5 yazsam olur mu? O da olur. Ama birden büyük bir sayı yazma. Birden büyük sayı yazarsan olmaz. Yanlış yapmış olursun. Zaten birden büyük bir sayı bulursan tam tersini bulmuş olursun. Evet. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bu soru için lütfen önce bir kendiniz bakın. Tamam mı? Bu ÖSYM tarafından sorulmuş bir sorudur. Lütfen önce kendin bak, sonra izle. Şimdi baktığımız zaman işte bunlar 3 basamaklı sırala. Bak şimdi büyüklük, küçüklük, yüzler basamağı. 3 basamaklı olduğu için yüzler basamağından başlayacağım. Şimdi AD'den küçük. Ya aşağı bakıyorum DA'dan küçük. Auzubillahi. Hem AD'den küçük hem DA'dan küçük. Böyle bir şey olmaz. O zaman bir kere A ile D birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Bakalım. B kimden küçük? A'dan. O zaman küçük B. Aa çok güzel ha, çıktı soru. D kimden küçük olacak? C. Aha randa çıktı. Neredesin? Aha buradasın. Bu kadar basit.
Evet. Bu da bir çıkmış sınav sorusu arkadaşım. İyi bak, tamam mı? A, B, C sıfırdan birbirinden farklı rakamlar olmak üzere gösterilmişti falan filan. 3 sayı veriliyor. Ondalık gösterimi verilen sayıların sıralama konusu yanlış öğrenen Alican. Vay Alican. Bu 3 sayının sıralamasında birler basamağı yerine onda birler basamağını almış. Adam ne yapmış? Adam normalde biz buradaki birler basamağına göre sıralamamız gerekirken Alican yanlış anlamış, öğretmeni dinlememiş. O arada herhalde başkasıyla konuşmuş. Gitmiş onda birle sıralama yapmış. Ne bulmuş? K küçük, L küçük, M bulmuş. O zaman K, B, hani onda 1'de B var. B küçük. Sonra L, C, sonra A. Birler basamağı onda birler basamağının değerinin büyüklüğüne göre yapılacağını düşünerek K, L, M sırası yani bu sayılar normal, yani doğrusu nedir? Bir kere şimdi biz doğrusunu bulalım. Yani kime bakacağız? Birler basamağına bakacağız. Birler basamağında en küçük L, yani B. B'deki B sayısı L'de olduğu için en küçük. Sonra C sayısı M. Sonra da K, yani Lemek. Lamak. Evet, Alican gibi olmayın. Tamam arkadaşlar. <laughs> Alican burada herhalde derste uyumuş ya da bir şeyler yapmış. Siz Alican gibi olmayın. Siz dersinizi güzel dinleyin. Evet. Bir iş yerinde çalışanlar aylık 800 TL. Bu herhalde çok eski bir soru tarzı. Yani şu anda 800 TL çok cüzi para. B seçeneği ise aylık 400 TL. Buna ek olarak her bir mal satışında 17 TL. İki tip ücret seçeneği biri seçmektedirlermiş. Aynı tarihte işe başlayan Ali A seçeneğini, tamam, Ali A seçeneğini seçmiş. Barış ise B'yi seçmiş, tamam mı? İlk ayın sonunda Barış Ali'den fazla para almış. O zaman Barış bir 400 lira banko, doğru mu? Her satış için 17 lira. Kaç satış yaptı bilmiyorum. X satış 17x. Büyüktür 800'den arkadaşım. 17 çarpı x büyüktür 400'den. 17x büyüktür 400 bölü 7'den. Burayı yanlış yazdım. Düzelteyim. X büyüktür 400 bölü 17'den. Şimdi arkadaşım 400'ü neye böleceğiz aslında? 17'ye böleceğiz. Hadi 400'ü beraber 17'ye bölelim. Ben böldüm. 23 nokta bir şey çıkıyor, tamam mı? 52 gibi bir şey. O zaman bir kere x 23.52'den büyük olacağı için cevap 24. En az. En az 24 satış yapacak ki Barış Ali'nin parasını geçsin. Evet. Devam ki.
Şimdi bu soru çok güzel bir soru. Bu soru 3, 4, 5'in sorusu. 3, 4, 5 yayınlarını çok beğeniyorum arkadaşlar. Yapanın da edenin de Allah razı olsun. Çok güzel yayın hazırlıyorlar gerçekten. Sorusunu da almışım buraya. Haklarını helal etsinler. Harika bir soru ama çok sevdim bu soruyu. Kardeşiyle bir kafeye giden Buket cebinde 250 TL'si varmış. Buket 2 burger 2 meyve suyu alırsa diyor 90 TL param artıyor. O zaman 2 burger artı 2 meyve suyunun fiyatı kaç lira olur? 250'den 90 çıkartın. 160 lira olur. Doğru mu? 250'den 90 çıkarttım. 160 lira. O zaman bir burger ile bir meyve suyunun kaç tane oldu? 80 lira olmuş oldu. Devam edelim. Kalan paramla diyor. Kalan param 90 TL artıyordu hatırlıyorsan. Bir burger, iki meyve suyu almak istersen param yetmiyormuş. O zaman bu ifade kimden büyük arkadaşım? 90'dan büyüktür. Bir burgerin fiyatı. Buradan meyve suyu yalnız bırak bakayım. 80 eksi burger. Doğru mu? Gel şurada meyve suyu gördüğün yere 80 eksi burger yaz. Büyüktür 90. Burger artı 160 eksi 2 burger kimden büyük olmalı? 90'dan. Bunu 90'ı 160'ın yanına at arkadaşım. Ne kalır? 70 olur değil mi? Burger yani 70 büyüktür burgerden. Yani burger 70'ten küçük olacak. En çok kaç olur? 69 olmuş oldu arkadaşım. Evet, güzel bir soru. Bu soru tarzı ben ÖSYM'de de bekliyorum. Muhakkak bakın, kendiniz de çözmeye çalışın arkadaşım. Evet, az kaldı gençler. Kaç soru kaldı? 1, 2, 3 sorucuk kaldı be. Bir şey kalmadı. Evet, şimdi bir çizim sorusu var yine. Ya bu çizime ben çok taktım. İnşallah ÖSYM'ne soracağını düşündüğüm için ve MEB ortak sınavında soracağı için bu kadar sık sordum. Şimdi şuraya yazayım ben. 3x eksi y. Önce 6 gibi düşünüyorsunuz, tamam mı? Yani niye ta gittim uzaklara yazdım değil mi? Ya hoca nereye gidiyorsun? Şuraya yazsana değil mi? Önce eşittir gibi düşüneceğiz. X'e 0 ver. Y'yi bul. Y kime eşit oldu? Eksi 6'ya. Y'ye 0 ver. X'i kime eşit oldu? 2'ye. Kesikli mi kesiksiz mi? Kesiksiz mi? Kesikli mi? Burada kesikli olacak. Çünkü dahillik yok. Eksi ve 6 2'den geçecek ve kesikli. Tık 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 tık. Burası 2'dir. Değil mi arkadaşım? Burası da eksi 6'dır. Gel bakalım nereye tarayacağız? Hadi siyahla yazalım o tarama kısmına. Şimdi 0 0 yazıyorum. Bak taktiği öğrendin artık değil mi? 0 6'dan büyük mü? Hayır. 0 6'dan büyük değil. O zaman 0 olmayan yani orijini içine almayacaksın. Aşağı tarafı tarayacaksın.
Tamam. Gelelim ikinci grafiğime. İkinci seçeneği x artı 2'ye önce 4 gibi düşünüyorum. X'e 0, y'si 2 oldu. Doğru mu? Y'si 0, x'i ne oldu? 4 oldu. Burada kesikli olmayacak. Yani çünkü dahillik var. X 4, y 2. X 4, y 2 şöyle bir şey galiba. Doğru mu? Evet, şimdi bunu kırmızı maviyle gösterelim. Burası 2, burası da 4. Tamam mı arkadaşım? Şimdi 0, 0 sağlıyor mu? 0 küçük eşit 4. Evet, 0, 0 sağlıyor. O zaman şu bölgeyi tarayacağım. Şu bölgeyi tarayacağım. Doğru mu? Peki ikisinin kesiştiği yeri de neyle çizeyim? Neyle çizeyim? Sarıyla çizeyim. İkisinin kesiştiği yer aha şurası işte. İşte burası benim neyim çıktı? Ne çıktı? Ortak çözüm kümesi çıktı. Evet gençler, lütfen 0 0'a dikkat edin. Bak 0 0 yazdığımı sağlıyorsa orijini içine alıyorsun. Sağlamıyorsa diğer taraf, yani orijini içine almıyorsun. Tamam mı? Bunu lütfen iyi öğrenin. Evet. Şimdi diyor ki A gerçel bir sayı olmak üzere x artı, bu da bir ÖSYM sorusu bu arada. X artı 1 küçük eşit A eşitsizliği ilgili şu bilinmektedir. X eşittir 0 bu eşitliği sağlarmış. O zaman x gördüğüm yere 0 yazalım. X 0 yazdım. 0 artı 1'den 1, 1 küçük eşit A oldu. Tamam mı? Sağladığı için 1 küçük eşittir A oldu. Şimdi x eşittir 4 yazdığım zaman 4 artı 1, 5, 5 küçük eşit A sağlamadı. Bak dikkat et, sağlamadı. O zaman x yerine biz 4 yazdığımız zaman sağlamadığına göre 1 dahil 5 dahil olmayacak. Tamam mı arkadaşım? Bu kadar basit yani. Çok zorlamana gerek yok yani soruda. Ya da şöyle yaparsın. Mesela kafan karıştıysa x küçük eşit a eksi 1 0 yaz. 0 küçük eşit. Hani sağladığı için a eksi 1. Bak 1 küçük eşit. Ne geldi? A. 4 sağlamıyor. 4 sağlamadığı için a eksi 1. 1'i de karşıya attım. Ne geldi? Buradan sağlamıyorsa demek ki büyük eşittir koymam gerekiyor değil mi? Şöyle. Sağlamadığına göre de 5 küçük eşit sağlamadığına göre 1 ile 5 arası olmuş oldu. Yani şöyle 4'ü koydum. 5 aslında A'dan büyüktür. Tamam mı? 5 A'dan büyük olduğu için A'yı içine almayacaksın. Oldu. Devam ki. 27. Şimdi X liraya alınan bir mal, X liraya alınan bir mal Y liraya satılmaktadır. Tamam. X alış, Y satış. X alış, Y satış. Y eşittir 6x eksi 1800 olduğuna göre bu satıştan kar. Kar nedir arkadaşım? Kar satışın kimden büyük olması lazım? Alıştan büyük olması lazım. Yani y'nin kimden büyük olması lazım? X'ten. O zaman 6x eksi 1800 kimden büyük olmalı? X'ten. Buradan 5x 1800'den büyük oldu. Yani x kimden büyük olmalı? 180'i 5'e böldüğüm zaman 360'tı galiba. O zaman en küçük ne olur arkadaşım? 361 olur. Evet arkadaşlar. Şimdi videomu sonlandıracağım ama sonlandıramıyorum şu anda. Evet arkadaşlar. Evet, 27 sorumuzu çözdük iki video halinde. Lütfen artık siz de ne yapacaksınız? Bu soruları tekrar edeceksiniz. Bu soruları çözeceksiniz. İlk videom daha çok 9 sınıflara yönelik. İkinci videom TYT yönelikti arkadaşlar. TYT sınava girecek arkadaşlarıma da videoyu izlemeyi tavsiye ediyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Takipte kalın. Tavsiye edin ve abone olun gençler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.